Selamun Aleyküm. Hayırlı günler. Herkese hayırlı işler dilerim arkadaşlar. Kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Bugün de bahçeye geldim. Yoncayı balya yaptırdık. Son kez şu sulanan yere de yonca ektirdim. Bugün burayı da suluyorum güzelce ne. Şu ağaçlarda çapa yaptırdım. Herkesin Allah gönlüne göre versin. Şurada birkaç ağacım kurudu. Şuralarda birkaç ağaç daha dikeceğim. Geçen hafta sarımsak diktik buraya. Kastamonu'dan sarımsak getirdim. Bakalım deneyelim. 15 kilo sarımsak diktim şuraya. Ne kadar sarımsak olacak bakalım. Ağaçlarımızı domuz kırdı, şunu kırmış. Şurada büyük bir ağacı kırdı. Yani bakalım, ağaçların dibinde çapa yaptırdık ama biraz uydur kaydır yapmışlar yani. Benim yaptığım gibi yapmamışlar. Bakalım. Ekmiş olduğumuz sarımsaklar da yavaş yavaş çıkmaya başlamış yani. Evet. Anlatmaya gerek yok. Geçen ay arkadaşlar yoncanın en verimli ayıydı. Ağustos'ta Eylül arası. Çünkü yaprak gübresi atmıştım. Bir 90-100 balya bekliyordum. Ama maalesef yoncamı çaldılar. Allah yedirmesin dedim. İnşallah. Tekrardan en zayıf halka buydu. Hiç Allah bin bereket versin. 40 balya çıktı. Bu bir şey yaptım, toplattırdım bugün. Yani o gün belime çıkıyordu yoncanın boyu. Bundan önceki seferde 38 balya çıktı arkadaşlar bak. Yoncanın aha boyu bu kadardı. Şu kadardı. 40 balya çıktı. Yani anlatmaya gerek yok. Ama dedim adama, dedim yani ondan sonra telefonuma bile bakmadı yani. Allah herkesin gönlüne, kalbine göre versin. O zannetti 40 balya veya 50 balya yonca çaldım götürdüm dedi. Ama Allah onu mutlaka bir yerden çıkarttırır yani. Onun için hiç Allah bize helalından versin. Az versin. Helal olsun bizimki. Evet. Yoncayı suluyoruz bu arada.
Şu fiskiyeyi de şunu da takayım buraya. Bunu da açayım da. Ondan sonra bu da burada sulansın. Evet. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Bugün biraz odun kestik. Motor neyse nazlandı. Çalışmam dedi. Çalışmadı. Biz de dedik motoru gösterelim bir şeye dedik bakalım. Ona göre. Evet. Evet arkadaşlar. Sulamaya devam. Orada fiskenin biri tıkanmış galiba. Onu açayım, değiştireyim. Evet. Yoncamızda inşallah güzel bir randıman alırız buradan. Evet. Beyaz güvercin de kapının önünde duruyor. Tabii ki. Bir daha geldiğimde bunlara bir tavuk gübresi atayım.
Evet beyler, herkese iyi günler der. Mutlu, huzurlu, sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.